Gerçekten çok acı, çok travmatik bir durum yaşıyoruz. Bu e, süreçte maalesef yitirdiklerimiz oldu. Onların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız var, kayıplarımız çok fazla, maddi manevi çok büyük kayıplarımız oldu. Bütün ülkemize, ulusumuza geçmiş olsun diliyorum. Acıları acımızdır. Yüreklerimiz onlar için çarptı, onlar için, onların acılarıyla birlikte yandı. Umarım bir daha böyle şeyler görmeyiz diyoruz ama bu bizim gerçeğimiz. Bunları hep göreceğiz, hep yaşayacağız. Asıl bu süreci doğru tanımlayabilmek, doğru yöntemler geliştirebilmek. Üç gün sonra, beş gün sonra yine aynı dünya telaşıyla aynı hataları yapmamak. Nasıl bir süreç izledik? Deprem dört on yedide oldu, altı Şubat günü. Hemen e, ekiplerimizle iletişime geçtik. sekiz kişilik teknik ekibimiz, iki kişilik lojistik araç gereçleriyle birlikte deprem bölgesine sevk ettik. Ardından da bölgenin ihtiyaç duyduğu bütün e, malzemeleri, insani e, yaşam malzemelerini o bölgeye sevk etmek için e, bir kampanya başlattık. Önce kendi içimizde belediye personeliyle bir tır yükledik. Onları bölgemize acil koduyla hızlıca gönderdik. Önce Maraş, Adıyaman, Hatay o bölgelerdeki en e, yoğun yaşanan deprem alanlarına ulaşmaya çalıştık. Ekiplerimiz ilk gün oraya ulaştılar ve beş canlının enkazdan çıkarılmasına vesile oldular. O bizim tabii ki en büyük e, gururumuz. Maalesef ölülerimiz de o enkazdan çıkmasında onlar da bulundu. Halen çocuklarımız gelen oradan gelenler e, maalesef duygusal travmalarını yaşıyorlar. Ülke olarak yandık. Ülke olarak e, maalesef büyük bir e, yıkım yaşadık. Ama biz bunun altından kalkarız. Benim aklıma hep şey gelir. O kurtuluş mücadelesinde sırtında top mermilerini taşıyan analarımız, kadınlarımız, bacılarımız, o kadınların o savaştaki aldıkları rol aslında bizim için ne kadar önemli bir rol modelmiş ki bütün insanlar burada e, gerçekten o bölge halkının, hiç tanımadıkları insanların sofrasında, işte o soğuktan e, üşümesini engelleyecek e, giysilerde, e, ne bileyim ısınmasında pay sahibi olmaya çalıştılar. Bunun için yarıştı Honaz halkı. Bugüne kadar on sekiz tır malzeme yükledik, gönderdik o bölgeye. Ne yapsak azdır. İki iş makinesi gönderdik, imamlarımızı gönderdik, sağlık ekibimizi gönderdik, teknik ekibimizi gönderdik. Yani deyim yerindeyse bütün gücümüzle o bölgedeydik. Ee, yine devam ediyoruz göndermeye. Daha bundan birkaç gün önce, iki gün önce yaklaşık yüz kırk yüz yetmiş aile arası şu anda Honaz'da. Şu anda kesin olarak e, kaydı bulunan yüz kırk aile var. Ama e, kayıtsız olan, işte akrabalarının yanına gelen, daha henüz kaydını yaptırmayan yaklaşık yüz altmışın üzerinde aile var. Bunların hepsine biz Honaz Belediyesi olarak elimizden gelen tüm katkıyı sağlıyoruz. Bir mağazamız var Honaz Belediyesi düğün salonunda. Orada da kendilerine ihtiyaç bulundurdukları ne gerekliyse onları alabiliyorlar. Gıda yardımı, yakacak yardımı, tüpü, mutfak malzemesi, giysisi, her şeyi orada bulabiliyorlar. Oradan alıp yaşayacakları yere gidebiliyorlar.
Bir bölümünü biz yerleştirdik. Kendi işte ikili ilişkilerimizde bulduğumuz evlere onları yerleştirdik. Mümkün olduğu kadar günlük ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz ama tabii ki bunlar sürdürülebilir değil. Yani bunu insanların artık yeniden hayata adapte olmaları için, ya kendi memleketlerine dönecekse oradaki yaşamlarını sürdürebileceği, burada ikametgaha devam edeceklerse burada istihdam edilmeleri, ayaklarının üzerinde kalabilmeleri, çocukların eğitimini sürdürebilmeleri, engelli yurttaşların onlara uygun fiziksel ortamlara kavuşabilmeleri gibi birçok değişkeni Honaz Belediyesi olarak tek tek tespit ediyoruz ve o konuda e, Honaz Kaymakamlığımızla birlikte, vakıfla birlikte ortak bir platformda çalışıyoruz ve onların sorunlarını çözmeye gayret ediyoruz. Belediyeler, e, yerel yönetimler e, afet durumlarında ekiplerini oluşturmalılar. Biz üç yıl önce e, yola çıktık ve bugün artık resmi olarak Honar isimli bir e, arama kurtarma ekibimiz var. otuz kişiden oluşan. E, hepsi e, teknik personel, hepsi e, bu son depremde de aslında bir anlamda tecrübe de edindiler. E, ve biz Honar ekibi olarak Allah korusun ülkemizde, bölgemizde, kentimizde, ilçemizde meydana gelebilecek herhangi bir olumsuzluğa karşı e, Honaz Belediyesi'nin otuz kişilik ana ekibi, onun da besleyen yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişilik gönüllü ekibi, e, biz her türlü olumsuzluğa hazırız ve e, inşallah bu ekibin hiç çalışması e, nasip olmaz diyorum. E, güzel bir e, gelecek, güzel bir e, ülke olsun diliyorum. E, son sözüm, sevgi her şeyi yener. Birbirimizi sevelim, birbirimize saygı duyalım. Bütün farklılıklarımız zenginliğimizdir. Bu zenginlikleri e, aslında doğru yaşarsak biz daha da güçlü bir ülke haline geliriz.